Yerebatan Sarnıcı'nın hiç şüphesiz en etkileyici kısmı en dip ve en kuytuda bulunan, bir tanesi yan, diğeri de ters bir vaziyette duran medusalar. Yani yılan saçlı kadınlar. Yunan mitolojisinde bunlara gorgon kardeşler diyoruz. Üç kız kardeş bunlar. Bunlardan bir tanesi en tehlikelisi. Saçları yılan şeklinde ve gözleri o kadar etkileyici ki gözlerine dikkatle bakan bir kişi direkt taşa dönüyor. Mitoloji bunu asırlarca anlatmış ve insanlar ürpermiş, korkmuş ve Medusa'ya bir o kadar da saygı duymuşlar. Putperest dünyada ölürken kendi mezarlarını, kendi lahitlerini medusalarla süslemişler. Biz öldüğümüz zaman bizi o korusun demişler. Peki biri ters, biri neden yan vaziyette duruyor? Bu konuda tabii çeşitli teoriler var. Yok böyle ters konulursa şöyle tılsımlı oluyormuş, ortamı şöyle koruyormuş, yan konulursa şöyle tılsımlı oluyormuş. Geçin bunları. Bu hikaye yalan dolan. Burada tek bir gerçek var. Justinianus ve ekibi 1500 sene evvel bunları lanetli olarak görüyordu. Hristiyan olmuşlardı, tek Allah'a inanıyorlardı. Bunlar uğursuz, insanların başını asırlarca belaya sokmuş, inanılmayacak saçma sapan taştan putlardı. Ve bunlar gömülmeliydi. Karanlığa gömülmeliydi. Bir daha insanoğlu bunları görmemeliydi. Bunların insan tarafından görülmeyeceği, güneş ışınlarının ulaşamayacağı en kuytu, en zifiri yer neresiydi? Yerebatan Sarnıcı'nın en kuytu köşesi olan işte burasıydı. Biri ters, biri yan konulması da onlara hiç kıymet verilmediğini, alelade devşirme olarak kullanıldığını göstermektedir.